Herkese merhabalar, ben Yahya Ekinci, DinamikCRM'in kurucusuyum. Aynı zamanda yazılım geliştirme süreçlerinde başındayım. E, bugünkü videomuzda DinamikCRM modüllerinden birisi olan Tedarikçiler modülünü birlikte inceleyeceğiz. Tedarikçiler modülüyle ilgili de çok fazla e, yazılı ve görsel videomuzun olmadığını fark ederek bunun videosunu, sıralamasını biraz öne alma kararı aldık. Bu modül sayesinde birlikte çalıştığınız tedarikçileri kayıt altına alarak kolaylıkla e, yönetebiliyorsunuz, bilgilerini saklayabiliyorsunuz. Tedarikçi veri tabanınızı oluşturabiliyorsunuz. Tedarikçilerle ilgili modülü aktif etmek için her zaman olduğu gibi modüller bölümüne tıklıyoruz. Modüller üzerinden tedarikçileri bularak e, ilgili tedarikçilerin e, kurulumunu gerçekleştiriyoruz. Daha sonra sol tarafta şurada işaretlediğim üzere menü üzerinde tedarikçileri görüyoruz. E, modülün kendi içerisine tıkladığımız zaman Dynamics C R M'in genel tasarım konseptine yine uygun bir şekilde sizi karşılıyor. Bir liste görünümüyle sizi karşılıyoruz. Burada kayıtlı olan tedarikçilerinizi tedarikçi ismi, kaydın sahibi, kayıt tarihi detayıyla burada listeliyoruz. Ayrıca burada da harf bazında tedarikçileri listele gibi bir özelliğimiz var. Tedarikçilerle ilgili alınan, yapılan etiket işaretlemelerini de burada filtre üzerinden de yapabilirsiniz. Arama fonksiyonlarımız, belli tarih aralığı bazında sisteme eklenmiş tedarikçiler ve burada da gene raporlar ve hatırlatıcılar bölümü üzerinden tedarikçilerinizle ilgili raporlarınızı ve hatırlatıcılara erişebilirsiniz. Raporlama tarafı dinamik olarak gerçekleşiyor. Buraya girdiğinizde hiçbir rapor göremeyebilirsiniz. Yeni rapor bölümünü tıklayarak sisteme kaydettiğiniz tedarikçilerden oluşan ve bütün alanları, özel alanlar dahil, iletişim linkleri dahil bunları seçerek kendinize özel raporlar oluşturarak bu raporları kaydet dediğiniz zaman yine ana sayfa üzerindeyken bu bölüm üzerinde kaydedilmiş özel raporlarınızı görebileceksiniz. Şu anda sizde boş olabilir. Bunun nedeni henüz bir rapor hazırlamamış olmanız. Raporlarınızı hazırlayabilirsiniz. Her zaman olduğu gibi üst taraftaki mavi bölüm aksiyon butonumuz, yeni bir kayıt ekleme genelde bizde bir mavi renkle ve artı işaretiyle ifade ediliyor. Bunu gördüğümüz zaman yeni bir kayıt eklemenin buradan yapıldığını e, anlıyoruz. Buradan tıkladığımız zaman e, pop-up panelimiz açılıyor. Çok hızlıca bir isim, e, telefon ve e-posta açıklama, bunlar opsiyonel, zorunlu değil. Sadece ismi yazarak tedarikçinizi çok hızlıca sisteme alabilirsiniz. Daha sonra detay sayfası üzerinden de detaylarını e, geliştirmeniz mümkün. Eylemlerimiz içeri veri aktar ve dışarı veri aktar. Bu modülde ek olarak bir de kartvizit dönüştürücü var. Bu da şu demek oluyor: İşte etkinliklerde, fuarlarda, iş toplantılarında veya e, müşteri ziyaretlerinde e, aldığınız kartvizitleri e, uygulama üzerinden e, çekerek bunun e, kartviziti, iş kartvizitini çok hızlıca e, DinamikCRM'deki tedarikçiler e, modülünüze aktarabilirsiniz. Yani tekrar kartı alıp manuel girmenize gerek yok. Resmi çekip aktarabilirsiniz. Veya cihazınızda, laptopunuzda veya telefonunuzda daha önce çekmiş olduğunuz kart resimleri de olabilir. Onları da seçerek, çekmeden de seçerek de sisteme aktarmanız mümkün. Bu kartvizit dönüştürücü ile ilgili ayrı bir video gerçekleştireceğiz. Şimdi görünümlerimizde liste görünümü ek olarak kart görünümü, hareket görünümü ve harita görünümü modeliyle e, hizmet alabilirsiniz. Şimdi burada mesela haritayı seçtim. Bu şu demek oluyor. Benim e, işte ülke içerisinde veya dünyada hangi bölgede hangi tedarikçilerim var, böyle bir e, pratik bir şekilde buradan görebiliyorsunuz. Mesela buradan mesela bizim iki tane bayimiz varmış. Bir tanesi burada A tedarikçisi, bir diğeri de D tedarikçisi. İki tane tedarikçimiz varmış. İşaretlediğimiz. Tabi burada birçok tedarikçinin olması, tedarikçilerin az olunduğu, az gördüğünüz bölgede ise eğer ihtiyaç varsa hani stratejik planlamanızı ona göre yapabilirsiniz. Harita görünümü de e, kullanımınıza açık durumda. Şimdi tedarikçilerin içerisinden bir tanesini seçerek içine girelim. E, şimdi bu da bizim detay sayfamız. Her zaman olduğu gibi e, tedarikçinin ismiyle başlıyoruz. Çok fazla sayıda tedarikçiniz olabilir ve bazılarıyla daha yakın çalışıyorsunuzdur. E, kontrol altında tutmak istiyorsunuzdur. Favorilerimi ekle özelliği burada çok işinize yarar. Her seferinde yüzlerce binlerce kaydı arayıp bulmak yerine favorilerin içerisindeki kayıtlarınızda şu üst taraftaki menüden tek tıklamayla erişebilirsiniz. Yani kendi favori listenizi yaparsınız. üç dört tane tedarikçiniz vardır. iki tane firma vardır. beş tane favori ürün vardır gibi. Her seferinde uygulama içerisinde gezinmek yerine favorilerden çok hızlıca kayıtlarınız içerisinde gezebilirsiniz. Burası da bizim kayıt navigasyon bölümümüz. Bir sonraki tedarikçi, bir sonraki tedarikçi, bir önce ne vardı gibi önceki sonraki kayıtlar arasındaki navigasyonu da bu bölüm üzerinden gerçekleştirebilirsiniz. Şimdi tekrar biz e, ilk açtığımız tedarikçi kaydının içerisine girelim. Genel bilgiler için neler var? Tedarikçinin ismi, yetkili kişi, yetkili e-posta, yetkili telefonu gibi, vergi dairesi, vergi no, varsayılan para birimi, vade gün sayısı, bakiye ve açıklama gibi temel bilgilerle biz böyle bir e, tedarikçi kartı oluşturmuşuz. E, Bunun, tabii burada sizin tedarikçiden beklentiniz veya tuttuğunuz veri çok çok daha geniş bir veri olabilir. Tabii bunlar için de her zaman olduğu gibi özel alanlarla bu alanı genişletmeniz çok mümkün. Yani kendi Tedarikçi C R M'inizi çok detaylı bir şekilde alanlarınızı oluşturarak yapınızı geliştirebilirsiniz, genişletebilirsiniz. Bu özelliğimiz de var. Bunlar bizim sık kullanıldığını düşündüğümüz field'ları böyle buraya koyuyoruz. Fakat endüstri bazında, sizin hani kendi alanınız bazında çok farklı alanları takip etmek isteyebilirsiniz kendi işinizin özelinde. Onları da her zaman olduğu gibi özel alanlar bölümü üzerinden sisteme ekleyerek yapınızı genişletebilirsiniz. Yine bir tedarikçinin birden çok telefonunu kaydetmeniz, birden çok e-postasını kaydetmeniz, birden çok adresini kaydetmeniz mümkün. İletişimler bölümü her seferinde altını çizerek vurguladığım alan. Firmalar, müşteriler, potansiyeller, bayiler gibi bu tip böyle iletişimle ilerlediğiniz modüllerin içerisinde genelde bu iletişimler sekmesini göreceksiniz. Mutlaka kurduğunuz her iletişimi kayıt altına almanızı tavsiye ediyorum. Bu raporlanabilir bir bilgi. Bu hem sizin için önemli. Çünkü kendinize not gibi de olabilir. Ne zaman ne konuştuk, nerede kalmıştık bayiyle? Düşünebiliyor musunuz? Bin tane bayiniz var. Her bir tanesiyle bir şeyler görüşüyorsunuz. Bir takım süreçler yürütüyorsunuz. Belli bir süre sonra bir bayi sizinle iletişime geçiyor. Belki de iyi ayrılmamışsınız en son konuda. Siz hiç farkında değilsiniz gibi. Mesela şimdi bu gibi durumlarda bu notlar çok iş, işe yarıyor. Yani hani böyle e, bir deftere genelde yazılıyor ya böyle şeyler, bazı kişiler aklında tutuyor falan. Bunlar mümkün çok olmuyor. Deftere yazmak çok doğru bir metot değil. Akılda tutarak da iş yönetilmez, yürütülmez. Bunları unutmamız gerekiyor. Yani bir müşterinin, bir tedarikçinin üç tane işte efendim söyleyeyim firmayla ben bunu kafamdan aklıma tutarak yönetiyorum diyorsanız yanılıyorsunuz, yanlış yapıyorsunuz. Böyle yapmamanız lazım. Ee, Bu işin büyüklüğüne çok bakmadan bu tip sistemleri ivedi bir şekilde kullanmanız lazım. Bunları kullanmayanlar, bunların gerisinde kalanlar, üzülerek söylüyorum, gelecekte yok olacaklar. Bu da bir benim tahminimdir, beklentidir. Bu bağlamda tedarikçinizle de, bayilerle de, müşterilerle de, kimlerle çalışanlarınızla da yaptığınız görüşmeleri mutlaka uygulama üzerinden kayıt altına alın. Bu size ne kazandıracak? Birincisi, kendinize not almış olacaksınız. İkincisi, sizinle birlikte başka bakan birileri varsa bu işlere, arkanızdan gelen birileri varsa, ekibiniz olabilir. Onlar da sizin nerede kaldığınızı görecekler. Daha önce ne konuşuldu? Nerelere dikkat et, nelere dikkat etmemiz lazım? Nerelerde takılıyoruz? Bunları okuyarak iletişime geçerse, işini yaparsa yoluna girer. Yapmadığı takdirde kara düzen gitmiş oluyoruz. Ve en önemlisi bu raporlanabilir bir alan. Yani burada işin performansını da raporlamak istiyorsanız eğer bunları kayıt altına almalısınız. İlişki konusunda ne aşamadayız genel olarak hani tedarikçilerimizle de diyorsanız da iletişim raporları bölümünde yapay zeka analizleriyle birlikte bizim yapay zekamız size kurduğunuz iletişimin kalitesiyle ilgili ve sonuçlarıyla ilgili bir rapor da veriyor mesela. Bundan faydalanabilmek için E, deftere yazma, Excel'e yazma veya aklımda tutarımla yapmayın. Yani bu uygulamaları mutlaka kullanın. Her seferinde buradaki tonlamam biraz daha bir sertleşiyor gibi ama bunu anlatmamız lazım. Yani bunu size ikna etmem lazım. Bunu, bunu yapmadan olmaz bu işler. Şimdi önümüzdeki dönemde yakın bir zaman içerisinde işte sesle veri girişiyle ilgili bir şeyler çalışıyoruz. Şimdi yeni özellik bağlamında. Onlar devreye girdiği zaman size elle de yazdırtmak istemiyorum. Elle yazmadan da sesle falan da alacağız kayıtları. Bunun üzerine çalışıyoruz ama öncelikle kafa şeye, iş yapış stili olarak, bakış açısı olarak yani verileri, e, kurulan kontakları kayıt altına almamızın önemini bir defa bir yerleştirmemiz gerekiyor. Bir süre elle yazarsınız. Sekreterinize, asistanınıza, yardımcınıza yazdırtın ama yine yapın. Biz sesli versiyona geçtiğimiz zaman açıp sesle de kaydedip oraya kaydedersiniz. Ama onu da yapmazsanız bu iş kara düzen oluyor. Şimdi e, gelen e-postalarda bir tedarikçinizin şöyle bir postası varsa, siz de bizim sistemin üzerinde bir e-posta entegrasyonu yaptıysanız şöyle e, burada bakın mesela otomatik mailler düşmüş destek talebi. Şimdi bu, bu maile bunlar gelmiş. E, bir sürü yeni kullanıcı kazanmışız son zamanlarda. Giden e-postalarımızı da sistemimiz üzerinden gönderdiğimiz e-postaları da buradan takip edebilirsiniz. Şimdi bu bölümü tamamladık. Biraz aşağı doğru inelim. Şimdi bunlar ne demek? Bir tedarikçiyle ilgili aktivite düzenlenebilir mi? Evet, düzenlenebilir. Ne, tedarikçiyle yemek yiyebilirsiniz. Tedarikçiyle e-posta gönderebilirsiniz veya tedarikçiyle bir meeting yapabilirsiniz. Online meeting yapabilirsiniz. Bu aktiviteleri, bunlar aktivite deniyor bunlara. Böyle tıklayarak tedarikçiyle ilişkili aktiviteleri ben kayıt altına alayım istiyorsanız, yani burada aktiviteler modülünü aktif ettiyseniz bunu burada göreceksiniz. Çünkü ilişkisel bir yapımız var. Bu ikisi arasında bir bağlantı kurulduğu için bu menüde bu görünür durumda. Eğer aktivitelerle benim işim yok diyorsanız da aktiviteleri kaldırdığınız zaman bunu burada görmeyeceksiniz. Ama varsa birlikte yaptığınız aktiviteler, bu işte ciddi düşünüyorsanız, raporlanabilir bir takım işlerin peşindeyseniz de bu alanları doldurun. Yani bu modülleri kullanabilirsiniz. Tedarikçilerle ilgili bir takım görevler eğer isterseniz seçebilirsiniz. Veya hatırlatıcılar oluşturabilirsiniz tedarikçi yönetimi yapıyorsanız. Bunların hepsi faydalı modüller. Ben şimdi bu videolarda biraz fazla karmaşa olmasın diye sol taraftaki menüyü biraz hafiflettim. Fazla modül kurmadım ama siz modülleri kurdukça buradaki ilişkisel tablolar gereğince buradaki sayılar da artabilir. Bunları test etmenizi tavsiye ederim. Yani sizin kısa şeylerle fazla yük yaratmadan kayıt oluşturabileceğiniz bir alanımız burası.
Şimdi biraz daha aşağı doğru gittiğimiz zaman da bakın burada dört tane e, sekmeden oluşan farklı bir alan var. Şimdi bu tedarikçide çalışan kişiler kimler? Yani işte toptan mal alışı yapıyorsunuzdur. İşte Eminönü şubesi vardır, Kadıköy şubesi vardır, Taksim şubesi vardır. Eminönü'nde Mehmet çalışıyor, Taksim'de Hasan çalışıyor gibi böyle bir eş, eşleşme yapabilirsiniz. Yapmak istiyorsanız eğer tedarikçilerde işte şu şubede bu kişi çalışıyor, e-posta adresi ve telefonu bu, işte şu şubede bu çalışıyor gibi. Dolayısıyla iletişime geçeceğiniz zaman bu alt tarafta kayıtlarınız oluşacak. İletişime geçeceğiniz zaman hangi tedarikçide kimle çalıştığınızın aslında burada çetelesi gibi oluyor bu. Hani kısa yolu gibi oluyor. Bunları tavsiye ederim, kullanmalısınız. Şimdi bu tedarikçiden hizmet alan müşteriler. Şimdi siz bir müşteri veri tabanımız var. Müşterilerinizi şey yapıyorsunuz. Bazı bizim kullanıcılarımız da tedarikçilerini ve müşterileri bizim sisteme kaydediyor. Tedarikçilerle müşteriler arasında bir bağ kurmak istiyorlar. Bunu işi tedarik yönetimi olan kişiler biraz daha iyi bilirler bunun faydasını. Hizmet alan müşterilerin eşleştirilmesi, bu tedarikçiden hizmet alan firmaların eşleştirilmesi, tedarikçiden hizmet alan kişilerin eşleştirilmesi gibi. Yani kişi, firma ve müşteri kaydını tutan bir takım şeylerimiz, kullanıcılarımız tam ters bir akışla ilerliyor. İkisinin arasındaki ilişkiyi de buralardan kurabiliyor. Tabii bu modülleri kaldırırsanız, eğer kullanmıyorsanız bunları da burada görmeyeceksiniz. Sadece çalışan kişiler devam edebilirsiniz. Bunlar ilişkisel veri tabanı, ilişkisel veri tabanı olan bir yapı üzerinde birbiriyle böyle ilişkili verileri tutmak ve yönetmek için konmuş özellikler. E, notlar bölümü ise aynı şey gibi aslında iletişimlerde olduğu gibi not alabileceğiniz bir şey. Bazı müşterilerimiz veya bazı kullanıcılarımız, yani biz hani ben free format not almak istiyorum. Yani herhangi bir iletişim e, şeyi değil. Bu sadece not. Yani kendime not belki olabilir. Neden olmasın? Bunları buraya kaydedebilirsiniz. Bu notlar veri tabanımıza saklanıyor. Siz bu kaydın içerisine girince bu notlarınızı görüyorsunuz ama raporlanabilir değil. Yani notu raporlayamazsın. Nasıl raporlayacaksın? İçindeki bir takım yazıları okutarak bir takım analizler yapılması çok mümkün ama hani biz bunu işte yapay zeka, çeşitli analiz şeyleriyle yaptırmıyoruz. Çünkü sizin verilerinizi okumak istemiyoruz. Bu bağlamda kendinize not gibi tutabilirsiniz ama raporlanabilir bir şeyler istiyorsanız da iletişimler üzerinden yapmanız gerektiğini unutmayın. Burada tedarikçiler üzerinde şöyle sağ tarafta da işte avatarımız var. Burada D harfi, D, DinamikCRM'in D'si ile başladığı için resim veya firmanın logosunu da koyabilirsiniz. Daha böyle görsel olarak kolay yakalamak için, hafızanıza yazılması için tedarikçilerle ilgili dosyalarınızı sisteme kaydedebilirsiniz. Teklif dosyaları, söyleyeyim işte ürün spekleri veya farklı bir şeyler olabilir. Excel'ler, Word'ler, P D F'ler varsa hayatınızda bunları böyle ekleyerek bu koleksiyonu, kütüphaneyi oluşturabilirsiniz.
E, S M S, e-posta ve WhatsApp entegrasyonlarınız varsa eğer bu detay sayfası üzerinden tek klikle S M S, e-posta ve WhatsApp mesajlarını gönderebilirsiniz. Webde araştır. Bu oluşturduğunuz kaydın web üzerindeki yansımalarını tek tıklamayla LinkedIn'deki işte bu tedarikçinin eğer varsa bir hesabı gidip oradan search etmek gibi düşünebilirsiniz. E, bu fonksiyonlarımız webde araştır fonksiyonlarımız. Şimdi biraz aşağı doğru indiğimiz zaman yani tedarikçiyi ben bir tane kopyalayayım da ismini bu değil de başka bir şeye çeviririm e, diyen kullanıcılarımız için kayıt kopyalama özelliği var. E, yani hani şimdi bir tedarikçi oluşturuyorsunuz, bilgilerini yazıyorsunuz, e, bir sürü detay giriyorsunuz, sonra onu kopyalayıp onları değiştirin. İşte aslında çok şey değil, operasyon olarak doğru bir hareket değil ama yapmak isteyen müşterilerimiz olduğu için konan fonksiyonlardan bir tanesi. Ben olsam hani tedarikçilerim tek tek böyle şey gibi, ip gibi e, güzelce hazırlarım, üzerine çalışırım. Çünkü bunlar değerli bilgiler. Fakat ben öyle yapmam. Jenerik bir tane kayıt girerim. yirmi defa da kopyalarım, sonra kopyaların içerisine girerek düzenlerim derseniz, bunun için daha kolay derseniz kayıt kopyala da kullanabileceğiz özelliklerden bir tanesi. Kara liste ise bizim uygulama içerisinde kara liste denen bir yan yapımız var. Bu ne demek? Yani bir şeyle, tedarikçiyle, işte ya bir bayiyle, müşteriyle, firmayla artık çalışmak istemiyorsunuz. Bunu siz kendinize not gibi tutabilirsiniz veya bütün ekibinizin bu bilgiye sahip olmasını isteyebilirsiniz. Yani bu tedarikçiyi kara listeye aldığınız zaman hiçbir zaman artık unutmayacaksınız. Her bunun sayfasının içerisine girdiğiniz zaman orada bu kara listeye girmiş bir tedarikçi diye siz göreceksiniz. Ekibiniz de bunlarla iş yapacağı zaman, bu tedarikçilerle iş yapma durumuna girdiği zaman da eğer siz patron olarak veya yönetici olarak böyle bir şey işaretlediyseniz birbirinize sorma ihtiyacı olmadan durumu da oradan izahını da yapacaksınız. İşte şu nedenle bunu kara listeye aldım şeklinde. Diğer çalışanlar da bu konu hakkında bilgi sahibi olmuş olacaklar. Bir, birçok modülde zaten izleyeceksiniz bu videolarımızın hepsini. Birçok modülde kara liste ile ilgili uygulamalar da yaptım. Onları da bir sonraki izlemelerinizde takip etmenizi tavsiye ediyorum. Kaydı silebilirsiniz de buradan. Şimdi bu tedarikçilerinizi de yine harita üzerinde pinleyebiliyorsunuz. Tedarikçi haritası yapmak istiyorum diyorsanız da buralardan pinleyerek devam edebilirsiniz. Şimdi e, gene tedarikçi ile ilgili yapılacaklar. Tedarikçi bazında bir yapılacak listesi. Yani hani, e, siz ne yapacağınızı çok iyi biliyorsunuz da ekibinize e, bunu aktarmak istiyor olabilirsiniz. Yapılacaklar tipik bir görev mantığıyla çalışıyor. Pazar şey gibi diyelim mesela. Pazartesi e, Öğleden sonra aramayı unutma diye bir ünlem de koyalım. Hatırlatıcılar ekleyelim mesela. Şimdi bunu gönderdiğimiz zaman aslında bir görev oluştu. Ne oldu? DinamikCRM tedarikçisiyle ilgili bir tane yapılacak iş oluştu ve bir tane hatırlatıcı kuruldu. Şimdi pazartesi günü için böyle hatırlatıcımız hazır. Bakın bir görev oluştu. Tamamlanması sıfır. Görevi de işte ayın on üçüne kadar bunu size hatırlatacak bu tarihte. Bak pazartesine böyle bir şey var. Şimdi bugün günlerden cuma, yarın cumartesi. Bak pazartesi böyle bir şey vardıysa cumartesiden pazar gününden bilgi verecek sistem. Bunlar önemli şeyler. Bu hatırlatıcıları bu tip böyle to do list dediğimiz yapılacaklar şeylerini kullanın. Bu görevleri de daha sonra detaylı bir video ile size aktarıyor olacağım. Etiketlerde her modülde anlattığım gibi önemli bir konu. Ee, sosyal medyadan da gayet aşina olduğumuz hashtag dediğimiz bu konu. Bu sonsuz böyle bir şeyde kapsamda, sonsuz bir kombinasyonda çok hızlıca veriye erişmenizi sağlayabilecek bir yapı. Elastik bir yapıya sahip. Etiketleri kullanmalısınız. E, diyelim ki mesela buna böyle makine diye bir etiket. Hep bu makineyi seçiyorum. Makine diye bir etiket işaretledik. Şimdi ben makine ile ilgili bir iki tedarikçi işaretledim. Bayiler tarafında da bir tane var. Beş tane de şey var. Firmalarda kayıt var. Üç tane de müşteri işaretledim etiketle. Etiketler bölümü. Makine diye e, işaretledim. Şimdi makine etiketine uygulama içerisinde herhangi bir yere tıkladığım zaman bu bahsettiğim bütün ilişkili kayıtları tek seferde ekrana döküyor olacak. Bu sizin işinizi acayip kolaylaştıracak. Yani hani bir demet buket gibi sizin önünüze veriyor. Hazır bir buket içinde şey, kırmızı gül var. Efendim söyleyeyim çeşitli papatyalar falan filan var. Böyle buket gibi böyle e, ilişkili kayıtlara erişmiş oluyorsunuz. Amacını, amacınızı çok hızlandırıyor bu. Bu yüzden bunu kullanmanızı tavsiye ederim. Şimdi alışlar var. Tedarikçilerden ürün, ürün alışı yapıyorsunuz. Ürün alışı, yani ürün yönetimi modülünde biraz buna değindim. E, fakat bu ürünün e, bir videosu daha olacak. Daha detaylı bir videosu olacak. İlk e, videoda biraz ürünler, stoklar, stok hareketlerine falan biraz girdik. Fakat ürün alışları ve depolar falan gibi ayrı şeyleri ayrı bir videoda yapma kararı aldık. Çünkü o videoda yine tedarikçilere de bir atıfta bulunacağız. Tedarikçi kaydının içerisine girdiğinizde tedarikçiyle ilgili ürün alışları da gerçekleştirebiliyorsunuz. Bu tedarikçiden işte şu kategoride şu ürünü aldım, alış toplam budur, para birimi budur, alış tarihi, paketleme falan gibi birçok böyle mesleki şeylerle bunları kayıt altına alabiliyorsunuz. Daha sonra ürünlerin içerisindeki ürün alışları bölümünden bunları takip ediyorsunuz. Burada tedarikçi bazında böyle bir ilişkisi olan bir yapı var. Bunlar için ikinci ürün videosunu bekliyor olacağız. Oradaki aradaki ilişkileri çok detaylı bir şekilde size anlatacağım.
Tedarikçinin kendi içerisinden ürün alışı girebilirsiniz veya ürünler modülünün kendi içerisinden de ürün alışı oluşturarak hem e, ürün alışlarınızı belli bir sayfa içerisinde listeleyebilirsiniz hem de bu tedarikçiler modülündeki verileri de besliyor olacaksınız. Yani ürün alışını ürün hizmetler bölümünden sisteme girdiğiniz zaman te-, ilgili tedarikçi seçeceksiniz çünkü seçtiğinizde şu bölümde de o listelenecek. Yani ilişkisel bir şekilde e, bunları listeliyor olacaksınız. Aynı şekilde yine tedarikçinin ürünler modülüyle olan ilişkisini böyle ürünler bölümünü göreceğiz. Siz ürünleri ürün yönetimi üzerinden girip de ben bunu bu tedarikçiden aldım derseniz ilgili tedarikçinin bu detay sayfasında bu ürünler burada listelenecek. Bu tedarikçinin ürünleri bunlardır diye. Tam ters bir metodla ilerliyorsanız önce tedarikçileri kaydedin, daha sonra ürünler zaman içerisinde oluşsun şeklinde. Tedarikçi kartlarınızı açtıktan sonra daha sonra ürünler bölümüne girip buradan tıklayarak böyle ürün eklersiniz. Şimdi bakın böyle bir I D ile gönderdiğimiz için biz bunu biz arka planda biliyoruz bu tedarikçinin ürünü diye. Bu ürünü kaydettiğiniz zaman otomatikman arasındaki ilişkiyi de kurmuş olacaksınız. Yani burada e, listeleniyor olacak. Yani ürünü ürünler modülünün kendi içerisinden kaydedip kaydederken de tedarikçi ilişkisini seçerek kaydedebilirsiniz. Bu da bir yöntemdir. Veya tedarikçileri oluşturup tedarikçi detay sayfası üzerinden ürünlerinizi tek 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 ekleyerek hem ürünler modülündeki detaylarınızı oluşturabilir hem de aradaki ilişkiyi de kurabilirsiniz. Yani bunlar ilişkisel bir yapıya sahip. Şimdi tedarikçiler şeyimiz, modülümüz kabaca böyle. Burada e, bu bununla ilgili bir video daha yapmayacağız. Çünkü e, bu, bu daha primitif bir şey. Şimdi ürünler tarafını biraz geliştirdiğimiz zaman yine tedarikçiler tarafını ve bayiler modülüne atıfta bulunarak ilerleyeceğiz zaten. Bu bağlamda videonun sonuna gelmeden önce de ayarlar bölümüne her zaman olduğu gibi bakalım. İşte böyle haritayı aç kapat. Haritayla benim işim olmaz diyorsanız tedarikçiler modülü üzerinde kapatabilirsiniz. A L G puanı ayrıca bir videosunu yapacağımız algoritmik bir hesaplama sistemimiz var. Sizin e, buradaki e, şeye aslında yirmi yedi tane farklı kategoride sizi bir kaydı başarıya ulaştırmak için kullandığımız bir algoritma var. Çok teknik bir konu olduğu için Bunun, bunun videosunu ayrıca yapacağız. Orada anlatacağım. Şimdi ben default kapattım kafanızı karıştırmasın diye. Tedarikçinin şubelerinin de yönetimi mümkün. Onları kapatmışız. Çok öncelikli olmadığı için. Bunları testlerinizde e, incelersiniz. Ayrıca özel alanlar dediğim gibi bizim tedarikçilerle ilgili oluşturduğumuz primitif field'lar yeterli olmuyor diyorsanız kendi özel alanlarınızı oluşturarak modülünüzü son derece geniş bir hale getirebilirsiniz. Ee, Teşekkür ederim beni izlediğiniz için. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.